Efendim şimdi Kazakistan gündemini almak üzere başkent Nur Sultan'a uzanalım. T R T muhabiri Janar Salıbay karşımızda. Janar, öncelikle şunu söyleyelim. Kazakistan Enformasyon ve Sosyal Geliştirme Bakanı Balayeva Türkiye'de bir ziyarette bulundu. Ve Balayeva çalışma ziyareti sırasında Uyanış Büyük Selçuklu dizi setini de ziyaret etti ve Kazakistan'la Türkiye'nin ortak bir dizi çekeceğini e, bilgisi geldi bize. Ayrıntıları senden dinleyelim.
Evet Göktuğ Kırca, sizin de belirttiğiniz gibi Kazakistan Enformasyon ve Sosyal Geliştirme Bakanlığı Aida Balayeva Türkiye'de resmi ziyaret gerçekleştirdi ve çalışma ziyareti kapsamında Uyanış Büyük Selçuklu dizi setini ziyaret, ziyaret etti. Ayrıca Türk yapımcıları ile de bir görüşme gerçekleşti. Balayeva görüşme sırasında Kazakistan ve Türkiye arasında ortak bir dizinin çekileceğini belirtti. altı bölümden oluşacak Alparslan tarihi dizisinin savaş sahneleri Kazakistan'da çekilecek. Balayeva konuşma sırasında bu projenin Türk Konseyi gayri resmi zirvesi sırasında Kasım Jomart Tokayev tarafından teklif edilen Türk Cumhuriyetleri arasında ortak medya üretimi teklifinden kaynaklandığını belirtti. Ayrıca Türk yapımcıları tarafından Korkut Dede dizisinin çekme teklifi de sunuldu diyelim. Öte taraftan Göktuğ Kırca, FETÖ'nün Kazakistan yapılanmasında faaliyet gösteren iki kişi İstanbul'da tutuklandı. Faaliyet bu iki kişinin Kazakistan'da firma sahipleri olduklarını ve FETÖ'ye maddi destek verdiği açıklandı. Şu anda gözaltına alınan şüphelilerin sorgusu devam ediyor diyelim. Öte taraftan Türkistan Türkistan'da bulunan Hazret Sultan Uluslararası Havalimanı'ndan yapılacak dış hat sefer sayısı artılacak. Türk Hava Yolları üç Mayıs'tan itibaren Türkistan-İstanbul seferini haftada üç kere Salı, Perşembe ve Cuma günleri yapılacak. Ayrıca Türkistan Havalimanı'ndan Bişkek ve Taşkent'e de yeni seferlerin açılması öngörülüyor diyelim ve Kazakistan'daki salgınla ilgili son gelişmeleri aktaralım. Kazakistan şimdi iki şehri ve dört bölgesi kırmızı bölge listesinde yer alıyor. Kırmızı bölgede yer alan şehirlerden biri Almatı'da iki Nisan'dan bu yana aşı kampanyası devam ediyor. Son yirmi dört saatte şehirde altı binden fazla vatandaş aşı oldu. iki Nisan'dan bu yana ise on yedi binden fazla e, vatandaşa aşı yapıldı diyelim. Şimdi Nisan ayında şehirde iki yüz elli aşı noktası kurulması öngörülüyor. Şu anda Kazakistan'da yirmi yedi bin sekiz yüz otuz altı kişinin koronavirüs tedavisi devam ediyor. Ülkede vaka sayısı ise iki yüz elli beş bin yirmi sekize yükselirken iki yüz yirmi, iki yüz yirmi beş bin iki yüz elli altı hasta iyileşti ve ülkede üç bin yüz on can kaybı yaşandı. Komşu Kırgızistan'da salgınla mücadele devam ediyor. Kırgızistan'da vaka sayısı seksen dokuz bin yüz elli üçe yükselirken seksen beş bin iki yüz yetmiş bir hasta iyileşti ve ülkede bin beş yüz yedi can kaybı yaşandı. Öte taraftan Kırgızistan Maliye Bakanlığı Rus Sputnik V aşısının satın alınması için iki yüz elli, iki yüz on beş milyon som tahsis etti. Bu bilgi Sağlık Bakanlığı tarafından belirtti. Ayrıca ülkedeki ulusal aşı kampanyası kapsamında ilk önce sağlık çalışanları, öğretmenler, E, Kronik hastalığı olanlar ve altmış beş yaş üstünün aşı olacağı belirtildi diyelim ve sözü tekrar size bırakalım.
Evet Janar, aktardığım bilgiler için biz de teşekkür ediyoruz. Devam edelim Avrasya gündemine.